Bunlar da kim? Pusu kurmuşlar.
Biziz Yorgos. Müttefiklerin.
Batıniler.
Şimdi burada kutsal emanetler için son bir savaş daha olacak. Ve bu savaşı kaybeden
Hepiniz olacaksınız.
Sencer. Emir bozan.
Hani kurduğumuz kapana düşecekti bu? Nasıl kurtuldu?
Düşmanlarımın bir arada olması ne güzel. Hepinizi ayrı ayrı gebertmekle uğraşmayacağım.
İdam fermanını getirdim hain Kasım. Kasım'ın safında durup bize kılıç çekenler Sultan Melikşah'a kılıç çekmiş sayılacak. Safımıza geçenleri ise sultanımız affedecek.
Hainler.
Selçuklulara saldırın. Onları yok etmedikçe kutsal emanetlere ulaşamayız.
Saldırın yiğitler!
Gayrı kutsal emanetleri kurtaramayız. Tez gidelim buradan. Haydi. Haydi!
Kutsal emanetleri götürün. Balaban! Kutsal emanetler! Korun ben. Ben Yorgos'un peşinden giderim. Burayı halledin.
Önceki buluşmamızda namertlik ettin Yorgos. Ama ben seninle mertçe savaşacağım. Şimdi şartlarımız denk.
Yine kimin intikamı fazlaysa o kazanacak. Sen benim kardeşimi öldürdün. Turnayı benden aldın. Ben de kutsal emanetleri senden. Görelim bakalım. Kim daha intikam dolu?
Sen intikamla kaldır kılıcını. Benim kılıcım yalnızca hakkın rızası için iner düşmanın boynuna. Kutsal emanetlere el sürdün. Onca masum insanın canına kıydın. Ve turnaya tasallut ettin. Şimdi yaptıklarının bedelini canınla ödeyeceksin.
Kılıcımla kestiğim ceza hepinize ibret olsun. Kartalların diyarında çakalların akıbeti ölümdür.
Sencer daha dönmemiş. Tez peşinden gidelim.
Sencer. Şükür kutsal emanetleri almış. Çok şükür.
Kardeşim.
Yorgos'un çıban gibi büyüyen başı gövdesinden ayrıldı. Gayrı kutsal emanetler ait olduğu yere dönecek.
Sultan Melikşah merhametlidir. Beni affeder. Beni Melikşah'a götür Emir Bozan.
Sultan Melikşah'ın töresinde haine merhamet, mazluma zulümdür. Kutsal emanetleri almakla en mühim işi başardın Sencer. Bileği pek, gözü kara yiğitsin. Kasım bertaraf ettiğimizi sultanımıza bildireceğim.
Eyvallah.
Götürün bunu buradan.
Yaran ağırdır. İyiyim. Tez tedavi görmen gerek. Yolumuzun üzerinde İsfahan'dan önce Şelemzar vardır. Aslantaş'ın tedavi görmesi gerek. Hem Emir İlteber de kutsal emanetleri aldığımızı öğrensin. Sultana bunu da bildiresin. Haydi yola koyulalım.